Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Sözcükte Anlam'ın üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Ne göreceğiz peki bu videoda? Artık sözcükler arasındaki anlam ilişkilerine geçeceğiz. Ben hem eminim burayla ilgili az ya da çok hepimizin bir bilgisi var. Ama bunları teker teker gösteriyor olma nedenim, paragraf sorularını çözmeye geldiğimizde bakın gördünüz mü, burada bu anlam ilişkisi var. Buradan yola çıkmalıydınız, buna dikkat etmeliydiniz diyeceğim. O yüzden çok basite almadan lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi eş anlamlı ya da anlamdaş sözcük dediğim zaman zaten görüyorsunuz kavramın isminden de tanımı ortaya çıkıyor. Sözcükler aynı yazı, yazılmayacak, aynı okunmayacak ama karşıladıkları anlamlar aynı olacak. Şimdi o yüzden insan şöyle bir düşünüyor. Madem ki diyor sözcükler aynı anlamı karşılıyorlar, o zaman ben bu sözcüklerle cümle kurmak istediğimde birini tercih etmeliyim. Çünkü eğer aynı anlama gelen iki sözcüğü bir arada kullanırsak bu bir anlatım bozukluğu sebebi oluyor. Peki bu anlatım bozukluğunun sebebi ne oluyor? Şimdi önce cümlemize dikkat edelim. Bu ülkenin özverili ve fedakar öğretmenlere ihtiyaç duyduğu bir gerçektir diyorum. Bu cümlemin içerisinde hem özverili sözcüğü hem de fedakar sözcüğü değerli arkadaşlar aynı anlama gelmektedir. Dolayısıyla şu anda bu cümle duru bir cümle değildir. Çünkü paragrafta duruluk ilkesi demek bir cümlede gereksiz sözcüğe yer verilmemesi demektir. Oysa ben burada aynı anlamı taşıyan sözcükleri bir arada kullanmış olduğum için bu cümle şu anda duruluk ilkesine aykırı diyeceğim. O zaman demek ki bu anlatım bozukluğunun sebebi duruluk ilkesine aykırılık. Ne yapacağım? Bu sözcüklerden herhangi birini cümleden çıkarmam gerekecek. Bir diğeriyle yola devam etmem gerekecek. Şimdi biz genelde daha küçük yaş dönemlerinde, yani okul yıllarımızda eş anlamlı sözcükler bizlere öğretilirken böyle listelenirdi kelimeler. İşte söyle bakalım görev sözcüğünün eş anlamlısı ne? Vazife derdik. Siyah sözcüğünün eş anlamlısı ne? Kara derdik. Beyazın eş anlamlısı ak, kırmızının eş anlamlısı ne? Al. Böyle öğretildi bize.
Böyle öğretildiği için de değerli arkadaşlarım cümle içerisinde biz eğer bir dörtlükte bir parçada işte eş anlamlı sözcük bu parçada var mıdır yok mudur bilgisi sorgulatılıyorsa hiç cümledeki anlamlarına dikkat etmeden direkt kelimelere bakıyoruz böyle tek tek. Ancak sözcükte anlamın birinci videosunda görmüştük ki biz sözcükler cümlede çok farklı anlamlar kazanabiliyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bir sözcüğün eş anlamlısını belirlerken de yine cümleyi okumalıyız. Çünkü bir sözcüğün eş anlamlısı cümlede kullanıldığı anlama göre değişir. Hemen ispatlıyorum. Kara sözcüğünün eş anlamlısı için siyah demiştik. Eğer ben kara sözcüğünün eş anlamlısı siyah diyorsam o zaman bir cümlede kara gördüğüm her yere siyah yazabilmeliyim. Mesela burada nasıl fedakar yerine özverili diyorsam ya da özverili yerine fedakar diyebiliyorsam aynı durum kara sözcüğü için de geçerli olmalı. Ama ben Türkçe konularını nasıl bitireceğini kara kara düşünüyordu cümlesinde, tamam. Buradaki kara kara yerine siyah siyah düşünüyordu diyemem. Ya da kara haber çabuk duyulur derdi anneannem derken siyah haber diyemiyorum. O nedenle arkadaşlar burada alacağımız not şu olmalı. Bir sözcüğü eş anlamlısı, hemen yazıyorum bakın sizler için. Bir sözcüğün eş anlamlısı cümledeki anlamına göre değişir diyorum. Daha doğrusu şöyle anlatım bozukluğu yapmayalım. O sözcüğün cümledeki anlamına göre değişir. Yani ben burada kara haber tez duyulur demiyorum da ne diyeceğim? Kötü haber tez duyulur. Bu cümlede kara sözcüğünün eş anlamlısı benim için nedir? Kötü sözcüğüdür. Şimdi değerli arkadaşlar bir başka anlam ilişkisine geliyorum. O da nedir? Sesteş sözcükler ya da bir diğer adıyla eş sesli sözcükler. Biz buna ilk nerede değindik? Sözcükte yapıda değindik. Orada çünkü şu uyarıyı verdim. Türkçe'de dedim sesteş sözcükler var. Bunların kökleri bazı cümlelerde isim, bazı cümlelerde fiil kabul edilebilir dedim. O yüzden soru bankalarında bakın şu iki tane soru tipi karşınıza gelebilir. Aynı türde sesteşi vardır, farklı türde sesteşi vardır. Bir defa sırayla gidelim önce. Sesteş ne demek? Sözcüklerim aynı yazılacak, ağzımdan çıkışları yani söylenişleri aynı olacak. Ama karşıladıkları anlam birbirinden tamamen tamamen farklı olacak.
Dolayısıyla biz bu sözcüklere sesteş sözcükler diyoruz. Peki hocam şu ne demek? Aynı türde sesteşi vardır, farklı türde sesteşi vardır. Şimdi biz tür deyince neye bakıyoruz? İsim mi, fiil mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi? Bunlara bakıyoruz biz. Şimdi burada da aynı türden sesteşi diyorsa o zaman bu sesteş sözcüklerin ya ikisi de isim olacak ya ikisi de fiil olacak. Ya da biri isim biri fiil oluyorsa işte o zaman farklı türde bir sesteşi var kabul edeceğim. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk iki cümlede dikkat edeceğim kelime dil sözcüğü. Tamam. Birinci cümlede diyorum ki dil çıkardığımız seslerin düzgün çıkmasını sağlar diyorum. Buradaki dili organ adı anlamıyla kullandım. Sınıfa yeni gelen arkadaşımızın ana dili İngilizceymiş dediğimde burada da lisan anlamıyla kullandım. Şimdi bak, bu sözcük bir organ adı anlamına geldiğinde tür olarak nedir? Bir isimdir. E ben bunu lisan anlamıyla kullandığımda da bu yine nedir? Bir isimdir. O zaman demek ki sesteş sözcüklerin türleri birbiriyle aynı olabilir. Yani iki tane isim örneğinde gördüğümüz gibi. Ancak farklı da olabilir. Bakın şimdi sağ eliyle yemek yemeye bir türlü alışamadı dediğimde yön olan sağdan bahsediyorum. Dolayısıyla sözcük tür olarak burada nedir? Tür olarak burada bir isimdir. Ancak yarın inekleri sen sağ dediğim zaman burada sağmak bir fiil olarak kullanılmıştır. Yani türü fiildir. O zaman değerli arkadaşlarım bu sağ sözcüğü farklı türde bir sesteş sözcük. Bunlar ise aynı türde. Demek ki önemli olan ne? Önemli olan türlerinin aynı olması ya da türlerinin farklı olması değil, karşıladıkları anlamın tamamen birbirinden farklı olması. Gördüğünüz gibi burada türleri aynı olmasına rağmen, ikisi de isim olmasına rağmen karşıladıkları anlamlar birbirinden tamamen farklıdır. Burada da türleri, türleri farklı olmasına rağmen yine karşıladıkları anlam birbirinden farklıdır diyorum. Ve bazı uyarılarla devam ediyorum. Biliyorsunuz noktalama işaretlerinde bir düzeltme işareti gördük biz. Sizin şapka dediğiniz ama düzeltme işareti diyelim diye sizleri düzelttiğim. Şimdi acaba hocam bunlar birbirinin sesteşi kabul edilebilir mi diye aklınızda bir soru işareti uyanıyorsa değerli arkadaşlarım, Bunlar birbirinin sesteşi kabul edilmeyecek. Bir kere ben sesteş için ne dedim? Aynı yazılacak, aynı okunacak dedim. Yani söylenişleri aynı olacak dedim. Bir defa babanın kız kardeşi olan hala ile şimdiye kadar anlamında bir zaman bildiren hala sözcüğünün, dikkat edin, söyleyişleri, ağzımdan çıkışları birbirinden farklı olduğu gibi şimdiye kadar anlamında kullandığım hala sözcüğündeki a'larımın üzerinde bir düzeltme işareti var. Dolayısıyla üstünde düzeltme işareti olan sözcüklerle olmayan sözcükler değerli arkadaşlarımın birbirinin sesteşi değildir. Bakın bu sözcükler sesteş değildir diyorum. Uyarım bu. Sesteş kabul etmiyorum bu sözcükleri. İkinci uyarım ise sesteşlerle ilgili değerli arkadaşlar şu olacak. Sözcükte anlamın birinci videosunda biz temel anlam, yan anlam ve mecaz anlam gördük. Hatırlayın. Bir sözcüğün aklıma gelmesi beklenen ilk anlamı temel anlamıydı. Temel anlamdan hareketle ona işlev ya da görev bakımından benzerlikle oluşturduğum yeni anlamı ise yan anlamdı. Temel anlamdan tamamen koparak kazandığı anlam mecaz anlamdı. Şimdi bunlar zihnimin bir köşesinde. Ve ben geliyorum bu cümlelerde ağız sözcüğüne dikkat ediyorum. Ağız yine benim için bir organ adı ve çocuğun ağzı yara olmuş dediğimde aklıma gelmesi gereken ilk anlamıyla kullandım. O yüzden bakın burada sözcüğüm benim temel anlamım. Bidonun ağzı açık kalmış dediğim zaman hani bir insanın ağzının açık kalmasına benzettiği için o açıklığı bir benzetme ilgisi kurmuş şekilsel olarak. O zaman buradaki sözcüğümün karşıladığı anlamda değerli arkadaşlar yan anlam. Ancak onun ağzı çok bozuk dediğimde yani kişinin terbiyesiz olduğundan bahsediyorum. Sözcük bambaşka bir anlam kazandı. Dolayısıyla da bu anlama ne diyorum? Mecaz anlam diyorum. Şimdi bazı arkadaşlarım şöyle düşünebilir. Ya bu insanın ağzı, bu bidonun ağzı. Burada da zaten bambaşka bir anlam kazanmış. Sözcükler aynı yazılmış, aynı söylenmiş ama anlamları tamamen farklı. Bunlar da o zaman sesteş mi? Bakın değerli arkadaşlar, sesteş sözcüklerin karşıladığı her anlam sözlüğümüzde bir numaralı anlamdır. Yani gerçek anlamdır. Dolayısıyla ben sözcüklerin yan ve mecaz anlamlarını onların sesteşi olarak kabul etmiyorum. Sesteş bir sözcük Türkçe'de işte atıyorum sağ kelimesini yazdığınızda sağın yanında bir yazar, sözlüğe alta doğru indiğiniz zaman bir sağ daha gözükür, onun yanında da iki işareti yer alır. Ama bunlar Aynı kavramın alt başlığında numaralandırarak, numaralandırılarak gösterirler. O yüzden burada yazacağımız şu arkadaşlar. Bir sözcüğün yan ve mecaz anlamı, yan ve mecaz anlamı onun sesdeşi kabul edilmez. Ve geliyorum bir diğer anlam ilişkisine. Nedir o? Karşıt anlamlı ya da zıt anlamlı sözcükler. Şimdi burada birbirinin tam zıttını ifade eden kavramlar olması gerekiyor. Ve burada da yine tabii ki nasıl ki eş anlamlı sözcüklerde dikkat edin arkadaşlar. Bir sözcüğün eş anlamlısı cümledeki kullanımına göre değişebilir diye bir not aldırmıştım. Burada da yine aynı şeyi söyleyeceğim. Şimdi nasıl böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar diyor. Şimdi burada hemen görüyorsun. Diyorsun ki ya hocam cümlede bir düşman bir de dost kelimesi kullanılmış. Bunların ikisi tam karşıt şeyleri bana ne yapıyor? İfade ediyor. O yüzden bu sözcükler karşıt anlamlı, zıt anlamlı sözcükler. Peki diyorum, tamam. Oraya biraz sonra bir daha döneceğim. Güneş doğdu ve benim içime bir huzur kapladı. Geldim doğdu sözcüğünün altını burada sana çizdim. Şimdi tek başına bu kelimeyi söylesem muhtemelen zıt anlamlısı nedir diye sana sorsam doğmak, hocam zıt anlamlısı batmak diyeceksin. Evet bakıyorum güneş doğdu, güneş battı, doğru. Bu sözcüğün bana karşıt anlamlısı sorulsa batmak derim. Tamam, batmak. Peki hastanede yeni bir bebek daha battı diyebiliyor muyum? Hayır, orada da bir doğdu sözcüğü var bakın. Buradaki doğdu sözcüğünün karşıt anlamlısını düşündüğümüz zaman bambaşka bir sözcükle karşılığını buluyoruz. Hastanede yeni bir çocuk, yeni bir bebek daha doğdu değil. Bunun da eş anlam, e, karşıt anlamlısı olarak neyi söylüyoruz? Ölmek kelimesini söylüyoruz. O zaman arkadaşlar notumuzu şöyle alalım. Bir sözcüğün, bir sözcüğün karşıt anlamı, bir sözcüğün karşıt anlamı cümlede kazandığı anlama göre değişir.
Ders video notlarınızda da zaten bu bilgi mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi ben dedim ki şuraya bir kere daha döneceğim. <clears throat> Niye döndüm oraya? Karşıt çağrışım diye bir şey var. Cümlede anlamda söyleyeceğim size ama oraya bir ek daha ekleyeceğiz. Şimdi bir videoda sadece şunu bilin. Bir yerde karşıt anlamlı sözcükler varsa bunların bize, yani bir arada kullanılmışsa bir cümle içerisinde, o zaman orada bizde karşıt şeyleri çağrıştıran, yani bizim karşıt çağrışım dediğimiz bir olay vardır. Ama cümlede anlamda diyeceğiz ki karşıt çağrışım sadece karşıt anlamlı sözcüklerle yapılmayabilir. O yüzden sadece bunun yanına bir yerlere not almanızı istiyorum. Karşıt, yani zıt anlamlı sözcüklerin olduğu her yerde karşıt çağrışım vardır diyeceksiniz. Şimdi gelelim yine bizim karşıt anlamlı ya da zıt anlamlı sözcüklerle ilgili bir diğer uyarımıza. O da ne? Biz sözcüklerin olumlu olumsuz özellikleriyle karşıt anlamlarını karıştırabiliyoruz bazen. Şimdi buraya yazdığım sözcüklere baktığınız zaman canlı ve cansız sözcüklerinin arasında arkadaşlar olumlu, olumsuz bir anlam ilişkisi var. Dolayısıyla bir sözcüğün olumlu ve olumsuzu onun karşıtı demek değildir. Bunları karşıt anlam olarak almayacağız. Yine bilmek ve bilmemek diyorum. Bilmek olumlu, bilmemek olumsuz. Dolayısıyla bu sözcükler de yine birbirinin karşıtı kabul edilmeyecek. Evet, bu videonun son son son, buraları biraz elimle silmişim ama son sözcükler arası ilişkilerine geleceğiz. Bir sonraki videoda devam edeceğiz tabii bunlara. Somut ve soyut anlamlı sözcükler. Aslında burada önemli olan somut ne demek, soyut ne demek değil. Çünkü bize paragraf sorularında gelen somutlaşma ya da somutlaştırma ya da soyutlaşma ve soyutlaştırma kavramları. Aslında benim için önemli olan bunlar. Çünkü ben zaten somut sözcükleri beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayabildiğim sözcükler olduğunu ya da soyut anlamlı sözcüklerin beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayamadığım sözcükler olduğunu biliyorum. Yani bana şu cümlede cesaret kelimesinin altını çizse ben cesaret kelimesini hiç düşünmeden ne diyeceğim? Soyut diyeceğim. Ya da duygu kelimesinin altını çizse duygu kelimesi için yine beş duyu organımla algılayamadığım için soyut diyeceğim.
Hafta sonu sokaklarda ne bir ses ne bir ışık vardı cümlesinde gelse bana sesi sorsa, gelse bana ışığı sorsa ses duyulur, ışık görülür. E dolayısıyla ne diyeceğim? Hocam bunlar somuttur diyeceğiz. Bakın soyut ve somutu bulmakta mesele yok. Ancak bazen tek başına sözcüğü duyduğumuzda somut anlamlı olarak düşündüğümüz o sözcük cümlede mecaz anlam kazanarak soyut bir kavramı karşılayacak şekilde kullanılabilir. Ya da e, soyut anlamlı bir sözcük benzetme yoluyla sizlere somut bir varlık gibi düşündürülebilir. İşte burada bazı anlam olayları vardır. Şimdi bizim bunları bilmemiz gerekiyor. Doktorlar beyninde ur olduğunu söyledi dediğimde beyni bir organ anlamında kullandım. Cümlede bir anlam değişikliği olmadı ve geldim sözcüğe somut dedim. Ben beyin sözcüğünü tek başına da kullansaydım, hani bir cümle olmasaydı da aklıma gelmesi beklenen ilk anlamıyla onu somut diyecektim. Ancak somut olan bu sözcüğü ikinci cümlede bakın ne yaptım. Onda beyin olmadığını daha önce de söylemiştim diyerek aslında ben burada beyin sözcüğüyle neyi ifade etmeye çalıştım? Zeka sözcüğünü ifade etmeye çalıştım. Yani somut bir kelime kullanarak aslında soyut bir kavramı ifade ettim. İşte sözcük sonradan cümle içerisinde soyut bir anlam kazandığı için arkadaşlar biz bu anlam olayına soyutlama ya da soyutlaştırma diyoruz. Bunun tam tersi de olabilir elbette. Örneğin bunca yıl yok yere geçirdim ömrümü. Ömür dediğimiz şey, hayat dediğimiz şey, bunlar somut değil ki değerli arkadaşlar, soyut. Geldim sözcüğümü burada soyut olarak belirledim. E bir kız sevdim, ömrümü yedi dedim. Şimdi ömrü az önce ben soyut demiştim. Peki soyut olan bir sözcüğü nasıl yiyebilirim? Ömrü, yani soyut olan bir sözcüğü yenebilecek somut bir varlık gibi düşündürmüş, ona benzetmiş. Yani o sözcüğü cümle içerisinde somut bir kavram gibi düşündürmüş. İşte buna da değerli arkadaşlarım biz somutlama ya da soyutlaştırma diyoruz. Şimdi o zaman gelin bu videoyu şöyle bir komple toparlayalım. Hemen şuradan başlayayım hatta toparlamaya sizin için. Eş anlamlı sözcükler dedik. Uyarılarımı hatırlıyorum hemen. Sözcüklerin eş anlamlısı cümlede kullanıldıkları anlama göre değişir. Her halükarda altı çizili sözcüğe odaklanmayacağım, cümlenin tamamına odaklanacağım.
İki. Eş sesli sözcükler. Uyarı bir. Neydi uyarı bir? Bana aynı türde sesteşi var ya da farklı türde sesteşi var diye sorabilirdi. İsim mi fiil mi diye bakacaktım. Üzerinde düzeltme işareti olan sözcüklerle olmayan sözcükler birbirinin sesteşi kabul edilmeyecekti. Aynı şekilde değerli arkadaşlar, bir sözcük cümlede yan anlamda kullanıldıysa, mecaz anlamda kullanıldıysa sesteş olarak alamayacaktım. Çünkü bir sözcüğün yan ve mecaz anlamı onun sesteşi kabul edilmeyecekti. Karşıt anlamlı sözcüklere geldiğimde ise ilk kaçırmayacağım şey neydi arkadaşlar? İlk kaçırmayacağım şey sözcüklerin olumlu olumsuz olma özellikleriyle zıt anlamlı olma özelliğini birbirine karıştırmayacaktım. Bunlar ayrı şeylerdi. Ben zıt anlam dediğimde yine cümleyi okumak zorundaydım. Yani çıkış yolun yok başka. Çünkü doğmak kelimesini örnek verdik. Bir cümlede zıt anlamlısı ölmek oldu. Bir cümlede zıt anlamlısı batmak oldu. Yani cümleye göre ne yapabiliyor dedik? Değişebiliyor dedik. Ve son geldiğimiz noktada somut soyut anlamlı sözcüklerde de aslında önemli olan şeyin somutlama ve soyutlama olduğunu ifade ettik. Bir sonraki videomuzda değerli arkadaşlar yine sözcükler arası anlam ilişkileriyle ve kalıplaşmış söz öbekleriyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın, mutlu kalın.